Vardır. Ben bir vaktiyle Rus ile tanıştım. Soyadı Abdullahev idi. Abdullahev. Türü de yani daha çok bizim Anadolu Türklerine falan benziyordu. Ruslardan çok. Bir yerde birlikteyiz bir masada. Dedim siz Türk müsünüz? Yok ben Rusum dedi. Ben Rusum dedi. Ama dedim bu Abdullahev nereden geliyor? Benim atalarımdan biri Türkmüş dedi. Doğru ama ben Rusum dedi. Dünyanın gerçeği budur. Ama Türkiye'de bir takım geri zekalılar, bilgisizler, bilgiden yoksun olanlar bu işi bir türlü anlayamıyorlar. Dünyada milletler böyledir. Yani dahası ben bunu söyledim, beni kafir ilan ettiler, etsinler. Hazreti Peygamber'in soyu da Türktür. Yani ne? İşte söylüyorlar. Efendim İbrahim'den geldi diyorlar. İbrahim'den geldi mi? Geldi. Ha peki. Peki İbrahim Sümerli mi? E, Sümerli olabilir. Peki tartışalım. Sümerler Türk mü? Bilmiyoruz. Bilin Türk.
Hı hı.
E ne oldu şimdi? Demek ki Hazreti Peygamber'in soyu Türk soyu ama kendisi Arap. Ben de öyle dedim zaten. Türk soylu Arap'tır. Zaten onunla ilgili kitap yazanlar da siyer kitaplarında Arap-ı müstarep sonradan Araplaşmış. Yani Arap asıllı değil, sonradan Araplaşmıştır. Bilinir bu yani. Çünkü öyledir yani bu. Mısırların, Mısır halkının yüzde yirmisinin Türk olduğunu bana Mısır'ın büyükelçisi Maldivler, Hindistan Büyükelçisi Maldivler'de söyledi. Bizim yüzde yirmimiz Türktür dedi. Ama artık onlar Arap'tır dedi. Doğrudur. Vaktiyle Türk olan, ya Baybars'ın çocukları, Kıpçaklar, sonra Osmanlı çocukları falan asılları Türk. Ama biz Arap'ız diyorlar. Çünkü Araplaşmışlar. Millet dediğiniz gerçeklik böyle bir gerçekliktir.
Yemen devleti.
Dolayısıyla ya biz Türklükten kurtulduk. Ya zaten senin gibi adamı ben ne yapayım? Aman ne olur sakın Türk olma sen.
Türk onlardan kurtulsun hocam.
Ya Türk olmasan ben senden kurtuldum ya. Yani geri zekalı bir adam, bilgisiz bir adam, cahil bir adam.
Bir de fesatlık ekliyor.
Türk olmasın canım, Türk olup da bizim ortalama zeka düzeyimizi düşürmesin Türk'ten sayılıp da. Onun için bırakın o ne olmuşsa o olsun. Evet. Başka?